Kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars günüm, günümüzün ve serimizin beşinci günündeyiz. Bugün çok güzel yenilikler oldu. E, şey geldi, pardon. Şuradan göreceğiniz üzere Shade geldi. E, dokuz yüz yirmi beş krediyle hemen açacağız şimdi birazdan. E, dükkandan ücretsiz ödül varmış. Onu da hemen almak istiyorum. <laughs> yedi tane güç puanı. Her neyse. Burada yeni görevlerimiz gelmiş ve yeni sezonumuz gelmiş arkadaşlar. Bu sezonda efsanevi ödülümüzü tabii ki de alacağız. Burada gördüğünüz gibi. Umarım karakter falan gelir. Şuradan ben beş yüz kredimi alayım. Pardon. beş yüz güç puanımı. Ee, ve isterseniz <laughs> geçebiliriz. Hazırsak üç, iki, bir. Shade Online. Arkadaşlar e, bu videoyu on beş like geldikten sonra atacağım. Aslında şu an beş Aralık Perşembe. Ama siz bu videoyu hangi gün görürsünüz bilmiyorum. Yani ne zaman gelirse on beş like o zaman atacağım. O şekilde olacak yani. Şöyle hemen karakteri bir ben e, bakmak istiyorum. Bu gizemli kıyafet yanıyla ilgili bilinen pek çok şey yok ama güneş gözlüğünün havalı olduğu kesin. Gus'un bulup isim verdiği Shade artık onunla birlikte hayalet istasyonuna musallat oluyor diye yazmışlar arkadaşlar. Ee, şöyle yedinci seviye, pardon ben hemen bir basayım. Şu an sağlığı üç bin beş yüz. Ee, saldırı olarak sekiz yüz hasar veriyor. Ee, süperi de manevi form, yani ee, nasıl diyeyim, ruh haline geçiyor ve duvarların arasından ve her şeyin arasından geçebiliyor yani. Çok hızlı bir karakter kendisi. E, menzili de nasıl diyeyim, ne kadar uzaktır. Şimdi aklıma bir karakter gelmedi benzetme yapacak olarak. Ee, he, Bibi olarak Bibi'den biraz daha fazla olabilir menzili. Merkez hasarı falan onların hepsini görüyorsunuz. Şu an böyle arkadaşlar birinci seviyede. Ben e, birinci seviyede bir maç atmak istiyorum. İlk olarak hesaplaşma girmek istiyorum. Arkadaşlar bu arada e, bu videoda çok fazla, nasıl diyeyim, bu videoda on beş like gelirse eğer sıradaki videoyu e, yani sıradaki videoda şeyde bin kupa yapacağız arkadaşlar, ama on beş like gelirse o şekilde yapacağız yani. Şu şekilde ortada bir tane çizgisi var. O ortaya tutturduğunuz zaman rakibe daha fazla hasar veriyorsunuz arkadaşlar. Süperiniz olmadan aralardan falan geçemiyorsunuz. Ama süperiniz olduğu zaman şu şekilde hem duvarların içinden geçerek, bakın adam bana vuramıyor ama <laughs> ben adama vurabiliyorum. Çok tilt, tilt bir karakter arkadaşlar kısacası.
Ortadan vurduğunuz zaman bin yedi yüz altmış, böyle vurunca he, az vuruyor, böyle vurmuş. Böyle vurduğunuz zaman daha çok hasar veriyor arkadaşlar kısacası. Daha karakter bir seviye. Ben bunu on bir yapacağım. İşte hiperi gelirse onu da alırım. Efsane bir karakter ya. Bu arada suyun arasından da yani çok rahat bir şekilde geçebiliyor arkadaşlar. Ee, hiperi, ay pardon, ee, süper saldırısı olmadan mükemmel bir karakter kendisi. Benim çok hoşuma gitti yani. Çok güzel bir şekilde öldürdük arkadaşlar. Ee, bir de karakteri basabildiğimiz kadar basıp öyle şöyle şunu da hemen geçeyim. Karakteri de bir de basabildiğimiz kadar basıp öyle denemek istiyorum. iki seviye, üç seviye, dört seviye, beş seviye, altı seviye, yedi seviye, sekiz seviye. Daha basamıyoruz bir saniye. on, pardon dokuz seviye yaptık. Hadi abi ona kadar yolun var. Çok güzel. on seviye yaptık arkadaşlar. Biraz da altınımız var. Onlarla da bir bakmak istiyorum. Uzun kollar bir sonraki temel saldırısının menzili yüzde elli artıyormuş. Ee, güzel. Şuna da bakalım. Ani korku şehit yakınındaki düşmanları korkutarak dört saniyeliğine yavaşlatır. Ee, Shade zaten hızlı bir karakter olduğu için e, yakalama konusunda sıkıntı yaşayacağını düşünmüyorum. O yüzden ben bunu almak istiyorum. Bu neymiş? He, kalkan. Onu ben kalkan olarak alabilir miyim? Teşekkür ederim. Kalkanı da aldık. Hızlı ve korkulu. Shade temel saldırısının merkezindeki rakiplere vurduğunda kısa bir süre hareket hızı artar. Hmm. Buna da bakalım. Güç ruh manevi formdayken yüzde otuz daha az hasar alır. Oo, güzelmiş. Hmm. Zor bir seçim arkadaşlar. Ama ben bunu almak istiyorum. Teşekkür ederim. Bunu da şimdilik kalsın bence. Paramızın hepsini de harcamayalım. on seviye bir maç daha girip ee, kapatmak istiyorum videoyu. Hızlı bir şekilde girelim. Bu yeni bir şey gelmiş burada da. Brawl Pass. Hmm, onları da inceleriz bir ara. Oho, çok güzel. Karakter çok güzel arkadaşlar ya. Benim çok hoşuma gidiyor. Bir de bu duvarlar kalın ya. Adamlar ne vurabilecek ne kaçabilecek. Hiç, hiçbir şekilde yani. Kesinlikle yani mükemmel bir karakter ya. üç bin kırk vuruyor arkadaşlar. Ee, daha on bir seviyeye basamadık. O seviyede nasıl vuruyor bilmiyorum. Ha, bu arada bu karakterin güzel yanı e, duvarın arkasındaki düşmanlara da vurabiliyor. Mesela şöyle bir saniye. Hop.
Kaç abi, kaç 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 kaç. Duvarın arasından kaçalım. Hmm. Bu duvarların kalın olmasının kötü yanında işte adamları hemen öldüremeyeceğiz. Hop. Yani nasıl diyeyim, adamları kolay bir şekilde öldüremeyeceğiz. Ama şöyle yaparsak abi <laughs> çok güzel bir şekilde öldürebildik. Son adam galiba şeyli. Nerede acaba? Heh, şuradaymış. Şu özelliği de basalım arkadaşlar. Hoppa. Oo. Biraz dalga geçelim. Bakalım. Bye bye.